I will be right there, baby. You ain't got to be patient. I won't leave you.
Mersi.
He.
Demek Tayfun'un kalbini çalan insan sizsiniz.
Çalmak şeklinde değil de.
Zorla söküp almak şeklinde mi?
Söküp almak mı?
Daha flört aşamasındalar. Fazla yüklenme istersen Dilara'cığım. Hı?
Ay en sevdiğim bölüm. Bazen sonsuza kadar sürsün istiyorum. Çünkü erkeklerin en tatlı olduğu her şeye evet dediği günler.
Ama sonra?
Sonra zıvanadan çıkarlar hemen. Onu giyme, oraya gitme. Bir sürü manyakça şeyler. Yani affedersin. <laughs>
Yıldız, yıldız. İzninizle ben biraz yıldız alıp etrafı gezdireceğim.
Tabii.
O zaman müsaadenizle efendim istirham ederim.
Su kenarına doğru gitsek, nereye gitsek?
Ne bu?
Ne bu?
Piraye.
Biz de şaşkınız Dilara'cığım.
Söylemişlerdi de inanmamıştım. Bu kadın basbayağı pavyonda mı çalışıyor gerçekten?
Evet. Başka konu yok mu?
Vallahi bundan daha enteresan bir konu yok şu anda. Şivesi de var.
Sorma.
Vallahi çok eğleneceğiz bu akşam. Geliyorum ben. Sen de niye çanak tutuyorsun buna?
Şu durumun tuhaflığını belki sen de görürsün diye. Herkes gülüyor bize, görmüyor musun?
Ben gülecek bir şey görmüyorum Sibel'cim. Kusura bakma.
Evet, ver tamam ver. Şunları tazeleyeyim ben.
Oğlum manyak mısınız siz ya? Bu şimdi bayağı bayağı pavyonda mı çalışıyor yani?
Evet abi. Tayfun işte biliyorsunuz. <laughs> Beyni yanmış herhalde.
E nasıl olacak? Yani ciddi mi şimdi bu salak?
Evet aşık oldum diyor. Yani <laughs> yapacak bir şey yok. Uçmuş abi. Yani Tayfun'u biliyorsunuz.
Yani şimdi biz biraz muhabbet etsek bir de para mı vereceğiz ablaya?
Nasıl? Sevdin mi burayı?
Tayfun Bey, benim gördüğüm sen...
Ya bana bey deme ne olur ya. İsmimi söyle. De bakayım bir kere.
Tayfun.
Ay.
Benim gördüğüm sen çok içiyorsun. Ben sarhoş insandan haz etmem. Kendini bilen kendini kaybetmez. Halamın lafıdır bu.
Ya, eğleniyorum işte ya. Seni gördüm ya. Buradasın ya. Sevindirik oldum. Sen nasıl hissediyorsun?
Bilmiyorum. Sanki böyle pis pis bakıyorlar. Fıs fıs konuşuyorlar gibisine.
Ya sen boş versene onları. Ben sana var ya, buradaki herkes hakkında bir şeyler anlatsam hiç kimse insan içine çıkamaz, yüzümüze bakamazlar vallahi. Mesela buradaki kadınlardan bir tanesi var ya, kocasını şoförle aldattı.
Yok canım. Şoför mü?
Hatta spor hocasını da bu şoför için terk etti.
Hem sporun hocası nereden çıktı şimdi?
Ya işte durumlar öyle çok karışık yani.
Hakikaten öyleymiş. Göstersen hangi kadın? Hadi.
Boş ver sen şimdi kim olduğunu. Yani diyorum ki bunların ne dediğini aldırma. Ne yaparlarsa yapsınlar, istediklerini desinler. İğrenç iğrenç takılsınlar. Biz işimize bakalım.
Tayfun yavaş kızarım vallahi bak.
Kızar mısın gerçekten?
Ya kızarım tabii ya, sarhoş sevmem. Bütün ömür boyu onlarla uğraşıyorum zaten.
Sana böyle sımsıkı sarılmak çok zevkli olurdu.
Ben bir banyoya kadar istirham edeyim.